Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünden itibaren 11. sınıf biyoloji konularına başlamış oluyoruz. Üniversite sınavına bir adım daha yaklaştığımızın sinyalini veren 11. sınıf umarım hepiniz için çok başarılı geçer. İlk ünitemiz insan fizyolojisi. Bu ünite içerisinde sinir sistemi, sindirim sistemi, boşaltım sistemi gibi insan vücudunda görev yapan sistemlerin tümünü işlemiş olacağız. Ve bu ünite ikinci dönemin ortalarına kadar bizimle olmuş olacak. 11. sınıf biyolojide son olarak göreceğimiz ünite komünite ve popülasyon ekolojisi ünitesi. İlk konuşmaya başlayacağımız konu arkadaşlar denetleyici ve düzenleyici sistemler. Denetleyici ve düzenleyici sistemler dediğimiz zaman aklımıza 3 ana bölüm gelmesi gerekiyor. Birincisi arkadaşlar sinir sistemi olacak. Diğer bir bölüm olan hormonların incelendiği endokrin sistemi konuşmuş olacağız. Ve birçok kaynakta duyu organlarını da bu bölüm içerisinde değerlendirmiş olacağız. Denetleyici, düzenleyici sistemler içerisinde bizim ilk üzerinde durmamız gereken konu sinir sistemi konusudur. Sinir sistemi kavramı içerisinde sinir sistemini oluşturan hücre yapısından, sinir hücreleri üzerindeki bilgi işleme mekanizmasından, insanlardaki sinir sistemi elemanlarından bahsetmiş olacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Konumuzun ayrıntısına girmeden önce dokularımızdan size kısaca bahsetmek istiyorum. Dokulara kadar gelecek süreci daha önceki yıllarda gördüğünüz bilgilerden bir miktar anımsayacaksınız. Çok hücreli canlılarda bir organizasyon basamağı olduğundan bahsetmiştik. Tek hücreli canlıların gelebileceği maksimum organizasyon basamağı hücreydi. Mesela bakteriyi düşünebiliriz. Amip euglena paramesyumu düşünebiliriz. Onların en fazla gidebileceği organizasyon basamağı hücreydi. Hücreler doku dediğimiz yapıları oluşturmuş olacak. Doku dediğimiz şey nedir? Şekil ve yapı olarak arkadaşlar aynı özelliklere sahip, aynı ya da benzer görevleri görebilen yapılara biz doku demiş oluyoruz. Sadece örnek olması amacıyla bahsetmek istiyorum. Kan dokuda hatırlarsak arkadaşlar alyuvar hücrelerimiz, akyuvar hücrelerimiz gibi değişik hücre yapıları olduğunu biliyoruz. Yani hepsinin görevleri tamamıyla birebir aynı değil. Mesela akyuvar dediğimiz hücrelerin biz vücut savunmasında görev yaptığını biliyoruz. Ve alyuvar dediğimiz hücrelerin ise kanımıza oksijen taşıdığını, vücudumuza oksijen götürdüğünü biliyoruz. Demek ki tamamıyla aynı görevleri üstlenmeyebiliyorlar. Benzer görevleri de yapmış olabiliyorlar. Kan doku buna güzel bir örnek. Ama doku dendiğinde genel itibariyle neyi bilmemiz gerekiyormuş? Bir araya gelmiş, aynı ya da benzer görevleri yapabilmek amacıyla çalışan hücre topluluğudur diyebiliriz. Buradan sonraki aşamaları hatırlayacaksınız. Dokularımız organları oluşturmuş olacak. Organlar sistemlerimizi oluşturmuş olacak. Sistemde canlıyı yani organizmayı oluşturmuş olacak. Göreceğimiz sinir sistemi örneğini buna uyarlarsak mesela sinir hücrelerimiz sinir dokumuzu meydana getirecek. Sinir dokusu Beyin, omurilik gibi sinir sistemi organlarını meydana getirecek. Beyin, omurilik gibi organlarımızda sinir sistemimizi meydana getirecek ve bütün sistemlerde arkadaşlar bu basamak sonunda neyi meydana getirmiş olacak? Organizmayı meydana getirmiş olacak. Boşaltım sistemi, sindirim sistemi fark etmez. Onlarda da biz böyle bir organizasyon basamağı olduğunu biliyoruz. Sahip olduğumuz dokulara konularda yeri geldikçe ayrıntılı değinmeye çalışacağız. Ama şu an isim olarak bir kulak aşinalığınız olsun istiyorum. O yüzden kısaca bahsetmiş olayım. Vücudumuzda gördüğümüz arkadaşlar bizim temelde 4 tane dokumuz var. Epitel doku, bağ doku, kas dokusu ve sinir doku. Vücudumuzdaki birçok dokunun kökeni bağ dokudur diyebiliriz. Dikkat ederseniz lifli bağ doku, gevşek bağ doku, kıkırdak doku. Mesela burnunuzdaki o kıkırdak dokuyu düşünebilirsiniz. Kulağınızdakini düşünebilirsiniz. Zamanla zaten bunları yine konuşmuş olacağız. Bakın kimden gelişiyormuş? Bağ dokudan gelişiyormuş. Kemik doku, kan doku, yağ doku diye devam ettirebiliyoruz. Demek ki aslında vücudumuzdaki birçok dokunun kaynağı neresi arkadaşlar? Bağ doku ismiyle bilinen dokumuz. Size konu girişinde de bir miktar bahsetmeye çalışmıştım. Hatırlarsak eğer sinir sistemi ve endokrin sistem, yani hormonları ifade eden sistem, ikisi birlikte arkadaşlar neyi oluşturmuş oluyorlardı? Denetleyici ve düzenleyici sistemi oluşturmuş oluyorlardı. Bazı kaynaklarda buna duyu organının da ilave edildiğini görebiliriz. Bence de mantıklı. Çünkü dışarıdaki, içerideki uyaranları algılaması gerekiyor ki vücut denetlenip düzenlenebilsin. Bunu da kimle yapmış olacak? Duyu organlarıyla yapmış olacak. O zaman aslında sinir sisteminin ana görevi, ana vazifesi nedir diye kafa yoracak olursak çevreden gelen uyarıları alacak, bu uyarıları iletecek, değerlendirecek ve canlının kararlı bir iç dengeyi devam ettirebilmesini sağlamış olacak. Biz bu denge olayını genel itibariyle 9. sınıfta nasıl değerlendirmiştik? Her canlıda homeostazi vardır demiştik. Yani düzenli bir iç denge. Demek ki sinir sistemi bunu sağlayacak en ana aktörlerden birisi. Yine bu konu içerisinde bazı kavramlar çok sık geçecek. Bu kavramlara bir bakalım isterseniz. Çevremizdeki ışık, ses, kimyasal madde, basınç, sıcaklık, bu tarz uyarıcı etkenlerin ortaya çıkardığı uyarıları alan özelleşmiş hücrelerimiz var. Bu özelleşmiş hücreleri biz reseptör yani alıcı hücreler ismini veriyoruz. Mesela derimizi düşünelim. Dokunduğumuz zaman hissedebiliyoruz. Ya da bir sivri bir cisim batırdığımızda hissedebiliyoruz. Ya da sıcak yanan bir sobayı elimize değdirdiğimiz zaman sıcağı hissedebiliyoruz. Ve biz bu tarz uyarıları dikkat edersek duyu organlarımızla algılamış oluyoruz. Özellikle deri biliyorsunuz en büyük duyu organımız. Birçok şeyi, dünya ile alakalı birçok şeyi bununla algılamış oluyoruz. Ya da işte kulağımız için sesi düşünebiliriz, gözümüz için ışığı düşünebiliriz.
O bölümlerde de arkadaşlar buna uygun, bunları algılayacak özelleşmiş reseptör hücrelerine sahibiz. Elimize değen iğne ne oldu? Reseptör hücrelerimizi uyardı. Ama devamı gelmezse böyle kalırız, değil mi? Ne olması lazım arkadaşlar? İğne battı, reseptör hücreler bunu algıladı, götürdü merkezi sinir sistemine. Merkezi sinir sistemini ileride konuşacağız ama kim? Beyin ve omuriliğimiz arkadaşlar. Bunlar ana birim, ana değerlendirme merkezi burası. Ne oldu sonrasında? Buraya bir iğne temas ettiğini değerlendirdi. Ama tamam değerlendirdi, bitti mi olay? Hayır, benim bu iğneden ne yapmam lazım? Uzaklaşmam lazım. Bunu kim yapacak arkadaşlar? Bakın parmağımızda kas hücrelerimiz var. Bu kas yapısının devreye girip hangi parmaksa onu ne yapması lazım? Uzaklaştırması lazım. İşte arkadaşlar reseptör hücrelerin aldığı uyarıları beyin ve omurilik tarafından değerlendirildikten sonra ondan gelen cevabı yerine getiren kas, bez ya da başka hücreler de olabilir tabii bu. Daha çok bunlar karşımıza çıkacak. Bu organlara ise ne diyormuşuz? Efektör organ diyormuşuz. Diğer bir ifadeyle tepki organı da diyebiliriz. Hani çok sık duyduğunuz etkiye tepki prensibi vardır. Bu biraz da ona benziyor. Etki neydi? İğnenin parmağımıza teması, tepki ne? Ondan uzaklaşma. O yüzden arkadaşlar bu olayı gerçekleştiren organlara biz efektör organ da diyebiliyormuşuz. Yaptığı faaliyetten dolayı tepki organı da diyebiliyormuşuz. Az önce konuştuğumuz uyarıcı faktörler kimdi bunlar? Işık, ses, kimyasal madde artırabiliyorduk. Bunların reseptörde yol açtığı, neden olduğu etkiye biz uyartı demiş oluyoruz. Bu kelime çok sık geçecek. İleride konuşurken arkadaşlar buna daha bilimsel bir isim vereceğiz. İmpuls diyeceğiz. Bu da yine şimdiden aklımızda bulunsun. İnsanlardaki sinir sistemini konuşmuş oluyoruz ama şu noktalardan da bahsetmiş olayım. Mesela bitkiler de gelişmiş canlılardır ama onlarda biz sinir sistemi gibi bir yapı görmüyoruz. Ya da yine 9. sınıf canlıların sınıflandırılması konusundan hatırlayacaksınızdır. Sinir sistemini hayvanlar alemine başladığımızda genellikle ilkellerde olmadığını görüyoruz. Mesela ilk basit sinir hücrelerine sölenterlerde rastlamaya başlıyoruz. Hatırlarsanız orada hidra, deniz anası gibi canlılar vardı. Solucanlarla birlikte birazcık daha geliştiklerini ve sinir köklerinin oluşmaya başladığını görüyorduk. Daha gelişmiş olan omurgalı hayvanlara geldiğimizde ise balıklardan başlayarak kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler diye giden düzen içerisinde en gelişmiş sinir sistemi yapısına memeli canlıların sahip olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla insanlarda memeliler sınıfına dahil oldukları için sinir sistemimiz oldukça gelişmiştir. Sinir sistemimizdeki yapıyı incelediğimiz zaman arkadaşlar iki temel hücreden oluştuğunu görüyoruz. Sinir hücreleri ve nöroglia hücreleri. Sinir hücrelerinin diğer bir adı nöron olarak geçer ve daha çok bundan sonrasında arkadaşlar biz bu ifadeyle sinir hücrelerini anlatmış ve bahsetmiş olacağız. Burada size bir sinir hücresi yapısı çizmeye çalıştım. Normal o klasik bildiğimiz yuvarlak hücre yapısının çok dışında olduğunu görebilirsiniz. Çok fazla özelleşen bir hücre yapısına sahip olduğu için ve hücre içerisinde sentrozom dediğimiz organeli de taşımadığı için sinir hücrelerimizin bölünme özelliği yok. Dolayısıyla sinir hücrelerimiz yani nöronlar ne yapamaz arkadaşlar? Mitoz bölünme geçiremez. Hangi organel yok dedik? Sentrozom organeli yok. Anne karnında gelişen bir bebek daha dünyaya gelmeden önce sinir hücrelerini çoğaltıp tamamlar. Hatta daha anne karnında 3. ayı tamamlar tamamlamaz sentrozom organelleri atılır. Fakat biliyorsunuz sinir sistemimiz bir muamma. Her geçen gün farklı bir yönünü keşfediyorlar. Yapılan araştırmalarda beynimizin bir bölümünde hipokampus ismi verilen bir bölüm. İsmini çok ezberlemenize şu an için gerek yok. Bu hipokampus denilen yerdeki sinir hücrelerinin kendilerini çoğaltabildiklerini görmüşler. Ama genel itibariyle bizim bilmemiz gereken nokta şu an için nedir? Sinir hücreleri ne yapmaz? Çoğalmaz, mitoz bölünme geçirmez. O bahsettiğimizde biraz istisna bir durum. Tabi araştırma geliştikçe böyle bir şeyin devamı bulunursa o da kitaplarımıza geçmiş olur. O zaman onu ayrıca tartışmış oluruz. Bir nöron hücresinin yapısını incelediğimizde belirli bölümler olduğunu ve bu bölümlere verilen değişik isimler olduğunu görebiliyoruz. İsterseniz sinir hücremizi bir incelemeye başlayalım. Şu çekirdeği gördüğünüz yer dolayısıyla büyük oranda sitoplazmanın da bulunduğu kısım hücre gövdesi olarak bilinen kısımdır. Hücre gövdesinden çıkan daha küçük uzantılara ise dendrit ismini veriyoruz. Nöron hücresinde bilgi iletimi için özel proteinler üretiliyor. Bu özel proteinler granüllü endoplazmik retikulum üzerindeki çok sayıdaki ribozom organellerince üretilmiş oluyor. Bilimsel olarak nöron hücresi çeşitli boyalara maruz bırakıldığında bu bölümde böyle nokta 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 bir görsel oluşmuş oluyor. Buna özel bir isim verilmiş arkadaşlar. Nissl cisimciği olarak geçiyor. Aslında bu yapıyı oluşturan faktör granüllü ER üzerindeki ribozomlar. Yine bazı yerlerde nöron hücresinin zarına nörolemma dendiğini görürsünüz. Nöron hücresinin sitoplazmasına ise nöroplazma dendiğini görürsünüz. Bunu da ekstra size bilgi olarak vermiş olayım. Nöron hücresinin gövdeden çıkan daha uzun olan uzantısına ise arkadaşlar akson ismi verilir. Aksonun uç kısmı bu şekilde farklı dallara ayrılır. Bu yapılarda uyartının iletilmesinde aktif görev almış olacak. Konuda yeri geldiği zaman konuşacağız. Bu yapılara da biz akson ucu demiş oluyoruz. Birçok nöron hücresinde aksonun etrafında özel bir örtü vardır. Bu örtüye ise miyelin kılıf diyoruz. Dikkat edersek miyelin kılıf kesintisiz bir örtü değil, ara ara kesintilere uğruyor ve bu bölümlerde boğumlar oluştuğunu görüyorsunuz. Bu boğumlara ise arkadaşlar biz Ranvier boğum ismini veriyoruz. Bir nöronda uyarı şu daha kısa saça benzeyen uzantılar dediğimiz dendritler tarafından alınır ve Hücre gövdesini geçtikten sonra akson boyunca ilerlemiş olur. O zaman sinir hücresinde iletim nereden nereye gerçekleşmiş olacak? Dendritten aksona doğru gerçekleşmiş olacak. Sinir sistemindeki diğer bölüm hücrelerimiz ise nöroglia hücreleri ya da bazı kaynaklarda görebileceğiniz gibi glia hücreleri olarak da geçebilir. Sinir hücresi nöronun bölünme geçirmediğini konuşmuştuk. Çok özelleşmiş olduğunu, sentrozom organelleri taşımadığından bahsetmiştik. Nöroglia hücreleri bundan birazcık daha farklı, yani mitoz bölünme geçirme özelliğine sahipler. Hemen bu kısma başlamadan şunu belirtelim. Nöroglia hücreleri kesinlikle arkadaşlar iletimden sorumlu değiller. Yani uyartı iletimiyle alakalı herhangi bir görevleri yok. Uyartı dediğimiz an sinir sisteminde kimi düşüneceğiz? Nöron hücrelerini düşüneceğiz. Peki glia hücreleri ne işe yarıyor? Sinir sistemindeki bu nöronların sağlıklı çalışabilmesi için gerekli düzenlemeleri, yardımları yapmış oluyorlar. Özellikle şu ilk iki glia hücresi çeşidi karşımıza çok fazla çıkıyor yaptıkları görevlerden dolayı. Hatırlarsak az önce miyelin kılıftan bahsetmiştim size. Miyelin kılıf sinir sistemimizin farklı bölümlerinde farklı yapılar tarafından üretilebiliyor. İşte burada bu iki glia hücresi devreye giriyor. Eğer nöron hücremiz çevresel sinir sistemine ait bir hücre ise miyelin kılıf Schwann hücresi ismiyle bilinen glia hücresi tarafından yapılır. Bu karşımıza çok sık çıkmış olacak. Merkezi sinir sisteminde ise nöron hücrelerindeki miyelin kılıf oligodendrosit adını verdiğimiz glia hücresi tarafından üretiliyor. Çevresel ve merkezi sinir sistemi deyince ne anlayacağız? İlerleyen bölümlerde konuşacağız ama ben yine kısaca size bahsetmiş olayım. Sinir sistemimizde biz neye sahibiz? Cevize benzeyen bir beyin yapısına sahibiz ve alt kısımda uzanan omurga kemiğimizin içerisine yerleşmiş olan omurilik. Bu ikisi arkadaşlar bizim merkezi sinir sistemimizi oluşturmuş oluyor. Sonra parmaklarımızın ucuna giden, ayaklarımızın ucuna giden, vücudumuzu ağ gibi sarmış olan sinirler ise neyi oluşturmuş oluyor arkadaşlar? Her tarafa dağılan bu sinirler ise çevresel sinir sistemini oluşturmuş oluyor. Demek ki beyin ve omurilikte yer alan miyelin kılıf taşıması gereken nöron hücrelerinde miyelin kılıfı kim üretiyormuş arkadaşlar? Oligodendrosit üretiyormuş. Yok eğer nöron hücremiz çevresel sinir sistemi içerisindeki bir hücre ise onların miyelin kılıfını ise kim üretiyormuş? Schwann hücresi ismini verdiğimiz glia hücresi üretiyormuş. Gelelim diğer glia hücresi çeşitlerine. Astrositler var arkadaşlar. Sinir hücrelerimizin etrafında yine desteklik sağlayan böyle yıldıza benzeyen özel bir yapısı var astrosit dediğimiz glia hücrelerinin. Aynı zamanda kan beyin bariyeri oluşturmuş oluyor ve bu sayede kan ile sinir hücresi arasında madde alışverişine yardımcı olmuş oluyor. Diğer bir glia hücremiz arkadaşlar mikroglia ismiyle anılır. Hücresel savunma yapar. Yani herhangi bir enfeksiyon durumunda sinir sistemimizdeki mücadeleyi bu glia hücreleri gerçekleştirmiş olur. Efendim, Hayır arkadaşlar, efendim değil. Hücremizin adı ependim. Bu ne işe yarıyor? Biliyorsunuz sinir sistemimiz katı bir yapıda değil, oldukça sıvısal bir yapısı var ve bu sıvısal yapı beyin içinde önemli. Biz buna arkadaşlar beyin omurilik sıvısı diyoruz. Bu sıvıyı üreten yapı kimmiş bakın? Ependim hücreleriymiş. Dikkat etmemiz gereken bir bölümden daha bahsetmiş olayım size. Miyelin kılıf taşıyan nöronlarımız olduğu gibi az miktarda da olsa miyelin kılıf taşımayan sinir hücrelerimiz de mevcut. Eğer sinir hücremiz bu şekilde bir miyelin kılıf taşımıyorsa uyarı, yani diğer adıyla hatırlayalım impuls, saniyede 12 metre hızla gidebiliyor. Ama eğer burada olduğu gibi miyelin kılıf taşıyan bir nörondan bahsediyorsak hız bu defa ne oluyor? Saniyede 120 metre oluyor. Dikkat edersek miyelin kılıf taşıyan ve taşımayan arasında yaklaşık bir 10 kat fark oluşmuş oluyor. Peki bunun sebebi nedir? Miyelin kılıf taşıyan sinir hücrelerinde uyartı atlamalı olarak Ranvier boğumlar üzerinden devam eder. Taşınan bu miyelin kılıf bilginin atlayarak ilerlemesini sağlamış olur. Yani siz dışarıdasınız diyelim, işte bir mesafe var ve şöyle gelişmiş bir özelliğimiz olduğunu düşünelim. Yürüyerek gideceksiniz bir yerden bir yere. Bir de zıplayarak belli bir mesafeyi atlayarak gidebileceksiniz. Hangisine daha hızlı gitmiş olursunuz? Tabii ki atlayarak gittiğiniz zaman daha hızlı yol almış olursunuz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta neymiş demek ki? Miyelin kılıf elektriksel bir izolasyon yapıyor. Sanki elektrik tellerinin etrafındaki o kablolu örtü gibi düşünelim. Sadece uyartının şu Ranvier boğumlardan geçmesini sağlayarak bilginin atlayarak daha hızlı bir şekilde iletilmesini sağlamış oluyor. Size miyelin kılıf taşıyan sinir hücrelerinin çoğunlukta olduğunu söylemiştim. Acaba miyelinli nöron hücrelerimiz sinir sistemimizin hangi bölümleri? Beyin ve omurilikteki sinirlerimiz miyelin kılıf içermiş oluyor. Deri ve iskelet kaslarımıza giden yine sinir hücrelerimiz miyelin kılıf taşıyan hücrelere örnektir. Dikkat edersek hızlı tepki vermemiz gereken kısımlarda miyelinli sinir hücreleri olduğunu görebiliriz. Neden? Mesela elimize herhangi bir şey oldu, sıcak bir yere değdirdik. Biz şimdi 2 saat düşünemeyiz değil mi çekmek için? Bunu çok hızlı bir şekilde gerçekleştirmemiz lazım. İşte arkadaşlar çizgili kaslarımızdaki hücrelerde miyelin kılıf olması hızlı tepki vermemizi sağlamış oluyor. Aslında biz burada hızı karşılaştırırken saniyede şu kadar diye söyledik ama bu tepkilerin çok daha kısa sürede gerçekleştiğini de belirtmiş olayım. O zaman bu yorumdan yola çıkarak miyelin taşımayan sinir hücrelerinin daha yavaş tepki vermesinde sıkıntı çıkmayacak bölümlerde bulunduğunu düşünebiliriz. O zaman kimlere örnek verebiliyoruz? Koku alma sinirimiz arkadaşlar miyelinsiz nöron hücrelerine örnektir.
Bunun dışında otonom sinir sisteminde görev alan motor nöronlarda yine miyelinsiz sinir hücresi yapısına örnektir. Otonom sinir sistemi ne demek? Bunu bir hatırlatmış olalım. İleride yine konuşacağız. İstemsiz çalışan iç organlarımıza komut veren yerlerdeki sinir hücrelerimizi düşüneceğiz. Mesela sindirim sistemimiz, boşaltım sistemimizin kendine özgü ritmik bir düzeni var. Ne yapmıyor? Çok hızlı bir şekilde tepki vermiyor ya da çok yavaş bir şekilde hareket etmiyor. Belli bir hızda ritmik bir şekilde çalışmaya devam ediyor. İşte bu bölümlerdeki sinir hücrelerinde miyelin kılıf olmaması onların çalışmasını çok da fazla sıkıntıya uğratmamış oluyor. Olur ki bir yerlerde karşınıza çıkar diye ben fikir vermek amaçlı burada sinir hücresi çeşitlerine de bir göz atmak istedim sizinle birlikte. Yapı olarak 3 çeşit sinir hücresinden bahsedebiliyoruz. Tek kutuplu, iki kutuplu ve çok kutuplu olmak üzere. Tek kutuplu nöronlarda dikkat ederseniz hücre gövdesinden sadece bir tane çıkıntı aşağı doğru inmiş. Tek kutuplu demesinin sebebi bu. İki kutuplu dendiğinde buradaki mantıktan yola çıkarak yorum yapabilirsiniz. Dikkat ederseniz hücre gövdesinden iki çıkıntı olduğunu görüyoruz. İki kutuplu denmesindeki faktör yine bu olmuş oluyor. Çok kutupluda da tahmin edersiniz hücre gövdesinden ikiden fazla çıkıntı olduğunu görüyoruz. Bu nöronlardaki uzantıların farklı şekilde oluşmuş olmasının altında yatan neden farklı birimlerde görev yapıyor olmasıdır. Mesela tek kutuplu nöronlar duyu nöronlarıdır. İki kutuplu nöronlara örnek verecek olursak gözümüzdeki ışığı algılayan koni ve çomak hücrelerini örnek verebiliriz. Çok kutuplu nöron da birazdan öğreneceğiz. Motor nöronların büyük bir kısmı da bu şekildedir diyebiliriz. Görevlerine göre nöronları ele alacak olursak 3 çeşit nörondan bahsedebiliyoruz. Birincisi arkadaşlar duyu nöronu, ikincisi ara nöron, üçüncü grup nöron hücrelerimiz ise motor nöron olarak ifade edilmekte. Bir uyarı oluştuktan sonra tepki olayını görene kadar oluşan süreçte bu nöron çeşitleri görev almış oluyor. Buradaki sıralama bizim için önemli, sorularda da karşınıza gelecek. Adım adım isterseniz bir ne olduğuna bakalım. İğnenin parmağa temas etmesi bir uyarı. Ne yapıyor arkadaşlar? Buradaki reseptör hücreleri uyarmış oluyor. Reseptör hücreler almış olduğu bu uyarıyı duyu nöronuna aktarıyorlar. Duyu nöronu ise bunun değerlendirilebilmesi için ara nörona götürüyor. Ara nöronların bulunduğu yer arkadaşlar merkezi sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi deyince neyi anlamamız gerekiyordu? Beyin ve omuriliği anlamamız gerekiyordu. Yani siz ara nöron için değerlendirme merkezi de diyebilirsiniz. İğnenin yaptığı uyarı reseptörden duyu nöronuna geçti. Duyu nöronu da dedi ki böyle bir durum var. Ara nöron bunu değerlendirdi. Ne olması lazım? Tamam, iyi hoş olmuş demeyecek. Ara nöron bu uyarıya karşı harekete geçirmesi gerekiyor. Ara nöron ne yapıyor? Değerlendiriyor ve cevabı ilgili tepki organına gönderiyor.
Kendisi gönderemeyecek, yine bir aracı hücreye ihtiyacı var. Oluşturulan cevabı tepki organına taşıyan nörona ise biz ne diyorduk arkadaşlar? Motor nöron diyorduk. Motor nöron da kas hücremize iletmiş olacak. Kas hücremiz de buna karşı bir tepki oluşturacak. Yani parmağımızı biz ne yapmış olacağız? O zarar verici maddeden uzaklaştırmış olacağız. Dikkat edersek uyarı, tepki. Bizim bu bahsettiğimiz olay çok kısa bir anda gerçekleşiyor. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Tekrar edecek olursak uyarı geldi reseptöre. Reseptör ne yaptı? Duyu nöronuna geçirdi. Duyu nöronundan ara nörona geçti. Ara nörondan motor nörona geçti. Efektör organ dediğimiz tepki organına geldi ve tepki oluştu. Bu iletim sıralaması sorularda karşımıza çıkıyor. Bunu da bilmiş olalım. Bir diğer nokta, bu nöronlar zarar görürse ne gibi sonuçları olur? Bu durumla ilgili gelmiş bir üniversite sınav sorusu bile var. Bir kişide duyu nöronu zarar görürse ne olur? Uyarı geldi, reseptör hücre dedi ki duyu nöronuna zarar verici bir cisim var şu an ortamda. Ama duyu nöronu kapı duvar. Hiç ses seda yok. Bu durumda arkadaşlar ne olur? Düşünelim. Duyu nöronu devre dışı olduğu için oradaki uyarının ara nörona gelmesini bekleyemeyiz. Örnek verecek olursak lokal anesteziyi düşünebiliriz. Mesela birçoğunuz diş hekimine gitmiştir. Diş hekimi dişinize herhangi bir işlem yapacağı zaman ya da dişinizi çekeceği zaman ne yapıyor? Oraya bir lokal anestezi yapıyor. Artık içerik olarak morfin neyse onu vuruyor ve bir süre sonra oradaki bölge uyuşuyor. Burada yaptığımız işlemle duyu nöronunu etkisizleştirmiş oluyoruz. Aslında acı verici unsurlar var ama bu çalışamadığı için biz ne yapmıyoruz? Acıyı hissetmiyoruz. Demek ki duyu siniri zarar gördüğü zaman ne gibi değişimler ortaya çıkıyormuş? Çevresel olaylara duyarlı olamıyormuş, değil mi? Yani çevresel olaylara duyarlı değildir. Mesela eli yansa hissedebilir mi? Hayır, eli yansa hissedemez. Ya da burada olduğu gibi eline iğne batsa çekebilir mi? Hayır, eline iğne batsa çekemez. Şimdi gelelim ara nörona. Bir kişinin ara nöronu zarar görürse ne gibi faaliyetlerde sıkıntı çıkmış olur ona bakalım. Uyartı bir defa değerlendirilemez. Mesela iğne battı, reseptör algıladı, duyu nöronu da algıladı, götürdü onu ara nörona ama bu defa da ara nöron devre dışı. Asıl değerlendirmeyi yapacak ve buna cevap oluşturacak yer neresi? Ara nöron. Hissetmemizi de sağlayacak olan bu. O zaman uyartıyı hiçbir şekilde ne yapamıyoruz arkadaşlar? Değerlendiremiyoruz. Mesela felç durumunu bunu örnek verebiliriz. Koluna, bacağına bir şekilde dokunsanız felç geçirmiş bir insanın onun uyartıyı değerlendirme şansı yok. Yani hissetme gibi bir şansı yok. Ara nöron bu şekilde zarar gördüğünde mesela bir kişi eli yandığında ne yapamayacaktır? Sıcaklık hissetmeyecektir. Sıcaklık hissetmediği için Tepki de vermeyecektir. Yani tepki oluşmayacaktır. Aynı şekilde burada olduğu gibi ele iğne batmış olsa hissetmeyecektir. Aynı şekilde tepki oluşturamayacağı için elini çekemeyecektir. Buradaki mantığı kavradıysak muhtemelen motor nöron zarar gördüğünde ne gibi etkiler olacağını da algılayabiliriz. Bakın o zaman ne olacak? Duyu nöronu algılayacak. Ara nöron da bunu değerlendirecek ama cevabı taşıyacak sinir hücresinde problem var. Bu durumda ne oluşmamış olacak arkadaşlar? Tepki davranışı oluşmamış olacak. Buna en güzel örnek botoks. Bir dönem çokça konuşulmuştu hatırlarsanız, mimikler tamamen kayboluyordu. Yüzdeki hiçbir ifadeyi anlayamıyorduk. Kaşlar tamamen yukarı kalkmış, tepkisiz bir ifadeyle bakan bir yüz. Biraz komik çizdik, <laughs> idare edin. Bir burun da çizelim. Sabit bir bakış görüyorsunuz. Neden? Normalde ne bekleriz biz? Karşımızda kötü bir olay yaşanmışsa üzülürüz. Bizi mutlu edecek komik bir görüntüyle karşı karşıyaysak ne olur? Güleriz. Botoks uygulaması yapılmış bir insanda arkadaşlar bu motor nöron etkisiz hale getiriliyor. Dolayısıyla yüzümüzdeki kaslara belli hareketleri ne yapamıyoruz biz? Yaptıramamış oluyoruz. Biz gülünce mesela şurada kıvrımlar oluşur. İşte şuradaki mimikler hareket eder ama botokslu bir kişi de bunların hareketini hiçbir şekilde anlayamıyoruz. Hatta bu kişiler açıklama yapmak zorunda kalıyorlar. Aslında ben şu an gülüyorum ya da aslında ben şu an ağlıyorum demek zorunda kalıyorlar. Bayağı aslında zor bir durum diyebiliriz. Muhtemelen yaparken bu durumları çok fazla düşünmemişler. En kötü durum da sanırım bu. Mesela şuradan bahsedelim. Parmağımızdaki kaslarda, motor nöronlarda bir problem çıktı. Bakın iğnenin batmış olduğu bilgisi var. Duyu nöronu alıyor bunu, ara nörona götürüyor. Ara nöron değerlendiriyor. Değerlendirdiği zaman siz ne hissediyorsunuz arkadaşlar? Acı hissediyorsunuz. Ne olması lazım? Motor nöron, ara nöron değerlendirdi, acı olduğunu hissettirdi. Çekmemiz lazım. Yani buna çek diyecek. Ama bu cevabı taşıyacak motor nöron etkisiz. Dolayısıyla siz ne yapamazsınız? Acı hissedersiniz ama parmağınızı çekemezsiniz. En kötü durumda bu olsa gerek. Yine buradaki örnekler üzerinden gidersek elimiz yanar, acı hissederiz ama ne yapamayız arkadaşlar? Elimizi çekemeyiz. Aynı şekilde elimize iğne batsa acıyı yine hissederiz ama yine elimizi çekemeyiz. Bu sıralamayı bildikten sonra duyu nöronu çalışmazsa bu tarafa işlem yapılamayacağını, ara nöron çalışmazsa hiçbir şekilde hissetme faaliyetinin olamayacağını, motor nöron çalışmadığı zaman da götürüyor, hissediyoruz ama tepki veremediğimizi anlamamız gerekiyor. Buraya kadar görmüş olduğumuz konuyu isterseniz hemen bir pekiştirmeye çalışalım. Ara nöronları zarar gören bir kişide durumlarından hangileri görülebilir? Ara nöron neydi arkadaşlar? Beyin ve omurilikteki nöronlardı. Yani değerlendirme merkeziydi. O zaman uyartıyı ne yapamayız? Değerlendiremeyiz. Birinci maddeyi atlamış olduk sanırım. Ona da bir bakalım. Duyu nöronları ara nöronlara bilgiyi aktarabilir. Evet, duyu nöronunda bir sıkıntı yok. Sıkıntı olan kim arkadaşlar? Ara nöron. Şöyle bir hatırlayalım isterseniz. Nasıl oluyordu? Reseptör, arkasından duyu nöronu geliyordu.
Sonrasında ara nörona geçiyordu. En sonda motor nörona geçiyordu. Motor nöronda ne yapıyordu arkadaşlar? Tepki organına götürüyordu. Duyu nöronları ara nöronlara bilgi aktarabilir. Duyu nöronu zarar görmediği için haliyle ara nörona ne yapabilecek? Bilgi aktarabilecek. Onda bir problem yok. Problem olan kısım neresi? Ara nöron. Motor nöronlara komut verilemez. Neden? Çünkü ara nöron arızalı. Haliyle motor nörona bilgi aktaracak ara nöron olduğu için motor nöronlara komut verilememiş olacak. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? E şıkkı olmuş oldu. Bu sorumuz 2006 ÖSS'de sorulmuş arkadaşlar. Diyor ki soruda botoks insanda uygulandığı bölgede sadece motor sinirlerdeki iletimi engellemek için kullanılan bir maddedir. Buna göre botoks uygulandığı bölgede işlevlerinden hangilerini engeller? Motor nöron zarar gördüğünde sadece ne yapamıyorduk arkadaşlar? Tepki organına cevabı götüremiyorduk. Dolayısıyla bir tepki oluşmamış oluyordu. Uyarıların alınarak merkezi sinir sistemine iletilmesi. Merkezi sinir sistemi neresi? Ara nöron. Bunlarda sıkıntı yok. Dolayısıyla bunu engellemesi diye bir durum söz konusu değil. Tepki organında cevap oluşmasını ne yapar? Engeller. Bu durumda arkadaşlar ikinci seçeneğimiz engelleyen faktörlerden biri olmuş oluyor. Uyarıların merkezi sinir sisteminde algılanması. Bunu da engellemiyor. Neden? Sıkıntı olan sadece burada ne? Motor nöron. Dolayısıyla uyarıların merkezi sinir sisteminde algılanmasını engelleyici bir faktör değil botoks. Cevabımız ne olmuş oldu? B şıkkı olmuş oldu. Bu kısma kadar sabır gösterip beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konumuza diğer videomuzda devam etmiş olacağız. Şimdilik hoşça kalın.